Rus ordusunun hem hacimsel olarak hem de teknik olarak aslında güçlü olduğunu biliyorduk biz. Ama özellikle kara kuvvetleri konusunda sıkıntı yaşayınca bu gerilla savaşı, gerilla taktiği şeklinde savaşan bu grupları getirdi, Rusya'nın içine soktu. Bu en büyük hatasıydı. Çünkü bunlar düzenli birlikler değildir. Nizami savaş yapmazlar ve kurallara uymazlar. Sadece başındaki adamın kuralına uyarlar. Bu sorunun kaynağı neydi Dilek Hanım? Genelkurmay Başkanı ve Milli Savunma Bakanı'ydı. Wagner lideri öyle açıklamıştı. O zaman şuradan anlıyoruz. Eğer bu gerçekten sorunun kaynağıysa o zaman şunu anlıyoruz. Demek ki Rusya bu düzensiz birlikleri bir düzen içerisine almaya kalktı. Düzenli ordu içerisine almaya kalktı. Aynen Çerkez Ethem olayında olduğu gibi onlar da buna isyan etti. Çünkü bunlar öyle emir komuta içerisinde, talimatlar içerisinde ya da düzenli savaş taktikleri içerisinde mücadele edecek gruplar değil. Ve bunlar da gerçek yüzlerini ortaya çıkardılar. Peki bütün bu sorunlar ya da bu problemlerin ışığında işte şu anda çözülmüş gözüküyor. Neler olacak bundan sonra? Şimdi Wagner liderinin Belarus'ta kendi ekipleriyle beraber Belarus'ta olması aslında bir sürgün olarak değerlendirilmemeli. Bu sorunun da bittiği anlamına gelmedi. Eğer Wagner liderini Afrika'ya gönderebilseydi Putin, daha bir sürgün ya da kalıcı çözümden bahsedilebilirdi. Belarus'ta neden duruyor? Aklımıza şu soru işaretleri geliyor. Acaba Belarus istikametinden Lukashenko'nun da desteğiyle acaba Ukrayna'ya yeni bir cephe mi açılacak? Wagner buradan mı Ukrayna cephesi açacak? Donbas bölgesini terk ederek. Bu da aklımıza gelen sorular içerisinde. Çünkü tamam Belarus'a yerleşecek ama Wagner liderliğinden herhangi bir şey kaybetmedi. Ancak bir güzel gelişme tabii, yani bu Wagner'in tasfiye edilmesi bağlamında bunların bir kısmıyla, yani suça karışmamış olanlarla sözleşme imzalanması. Nedir bu sözleşme imzalanması? İşte nizami güçlere, yani düzenli orduya geçiş olarak adlandırılabilir bu. Böyle nitelendirilebilir. Sözleşmeli asker olarak nitelendirilebilir. Yani paralı asker statüsünden sözleşmeli asker statüsüne geçmektir. Bunun da bir adı bir nebze tasfiyedir. Bu ne kadar olacak, ne kadar olmayacak bilemiyoruz. Peki suça karışanlar ne olacak? Şimdi o suça karışanlar da Belarus'ta Wagner liderinin yanında olacaklardır diye düşünüyorum. Ve bunların da işledikleri suçlar, bu suçlar soruşturma kapsamının dışına alındı. Böyle bir durum var. Böyle bir 24 saatlik hatta daha da fazla bir yaşanmışlıklar var ama işte dün akşam saat 8'den itibaren başta Türkiye'de olmak üzere yani hepimiz bölge ülkeleri aslında rahat bir nefes aldı. Burada meydana gelecek olan bir iç savaş Türkiye'yi de olumsuz yönde etkileyecekti. Ben bu turda daha fazla bir şeyler söylemiyorum. Nusret Bey eklemek istedikleri olabilir, sorunuz olabilir ama Türkiye'yi etkileyecek olan hususu da bir başka turda anlatabilirim.
Şimdi hocam bir de şöyle bir durum var. Tabii Putin konuşmasında halka güven veren bir konuşma yaptı. Açıklamaları o yöndeydi ve çok önemli bir anketin sonuçları paylaşıldı dün Rusya tarafından. Rus Kamuoyu Araştırma Merkezi yaptı bu anketi ve şöyle deniyor. Rusya vatandaşlarının %76,1'i Putin'in icraatlarını destekliyor. %78,9'u da kendisine güvendiğini ortaya koydu. Yani burada Putin'e bir güven var. Zaten ilk yapılan açıklamalarda bu yöndeydi. Halk Wagner'e tepki gösterdi ve Putin'i desteklediğini söyledi. Putin'in arkasında devletimiz, milletimizle birlikte hareket edecek açıklamaları yapılmıştı. Bu araştırmayı nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi tabii bizdeki anket şirketleri gibi ise sıkıntı olabilir ama gerçekçi evreni sağlam tuttularsa, yani tüm Rus bölgesinin coğrafyasını değerlendirecek bir anket yaptılarsa da oldukça güçlü bir sonuç bu. Tabii biz açıklanan üzerine yorum yapacak olursak halkın burada liderine güvendiğini gösteriyor. Önemli bir rakam %76'ya %78. Dolayısıyla böyle bir durumda Wagner'in bir şansı olabilir miydi? Şunu da göz ardı etmemek lazım. Bakınız, toplumsal hareketler ateşlendiği andan itibaren doğaçlama olarak da büyürler. Yani oradaki provokasyona bağlı olarak, provokasyonun gücüne bağlı olarak ve desteklenmesine bağlı olarak birdenbire çığ gibi büyüyebilirler. Hiçbir siyasetçi, hiçbir devlet adamı da bu gerçekliği göz ardı etmez, edemez. Onun için de Putin, Wagner'in ilk söyleminden sonra, kendisi açıklama yaptıktan sonra da Moskova yakınlarında hemen savunma tertipleri aldırdı. Çünkü dediğim gibi toplumsal hareketlerin nasıl, ne zaman ya da ne zaman başlayacağını bilemezsiniz, nasıl seyredeceğini de bilemezsiniz. İstihbarat elde etmiş olmanıza rağmen birdenbire çığ gibi de büyüyebilir. Ama Rus halkının sosyolojik bir yapısı var. Her zaman için bu Çarlık Rusya döneminde de böyle olmuştur. Daha sonra da böyle olmuştur. Rus halkına güvenmiştir. Rus halkı liderine güvenmiştir. Bu önemli bir durumdur. Şunu da ayrıca belirtmek istiyorum. Bakınız, bu çok önemli. Bu tespiti yapmak lazım. Şimdi Napolyon Baltık üzerinden Önce Kiev bölgesine geldikten sonra Moskova'ya giderken çok zorlandı. Mağlup oldu. Ardından Hitler yine aynı şekilde aynı güzergahı kullandı. Geldi Kiev üzerinden Moskova'ya giderken yine orada yenilgi aldı. Ama Wagner kuvvetlerinin çok hızlı şekilde ilerlediğini görüyoruz. Yani bunun bir kere sorgulanması lazım. Neden? Şimdi halkın %76'sı destek veriyor ama şimdi halk eline silah alıp sahaya çıkıp belki de iç savaş başlamadan önce Wagner'le savaşacak hali yoktu. Ama ordunun içerisinde de Wagner yanlısı, Wagner liderini destekleyen Wagner yanlısı önemli bir güç merkezlerinin de olduğunu gördük bu hızlı ilerleyişte. Koskoca ordular Napolyon ve Hitler bu bölgede günlerce ilerleyemezken ve biz de dün bu tarihsel gerçeklik üzerine yorum yaparken, yani bu adam dedik Wagner 3 kilometre nasıl ilerleyecek, hemen nasıl ilerleyecek, kaç gün sürecek, kaç ay sürecek? Birdenbire bir baktık ki akşam saat 7'ye doğru Moskova Oblastı'na doğru yaklaştılar. Dolayısıyla bu mutlaka acı gerçeği de söylemek lazım ve bence de Ruslar da, hükümet de, Putin de bunun farkındadır. Buna göre tedbir alacaktır. Devasa bir coğrafyada siz hızlı bir şekilde ilerliyorsunuz ve karşınıza doğru düzgün direnç çıkmıyor, engelleme çıkmıyor. Bu da Rus ordusunun içerisinde ciddi bir revizyon gerektirdiğinin de işaretidir. Burada dikkat çekmek istiyorum. Çünkü dediğim gibi o coğrafyada nice ordular mağlup oldu ama böyle düzensiz, çok özür dilerim, ipe sapa gelmez, ne olduğu belli olmayan, para için savaşan grupların hızlı bir şekilde ilerlediğini görüyoruz. Bu da çok acı bir durum diye belirtmek istiyorum.
Teşekkür ederiz hocam.